Dostlarım, hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma başlamadan önce her zamanki, daha doğrusu sık sık yaptığım gibi bana destek olmanızı sizlerden rica etmek istiyorum. Ülkemiz gerçekten bazı konularda çok iyiyiz. Yani aşırı iyiyiz, süperiz. Bazı şeyler çok iyi yapıyoruz. Bazı şeylerde de süper kötüyüz arkadaşlar. Aşırı uçlarda gezmeyi seven bir milletiz herhalde. Veya hayat bizi böyle yapmaya veya sistem bizi böyle davranmaya zorluyor. Bunun bir açıklaması muhakkak vardır. Bunlardan bir tanesi hırsız hırsıza hırsız diyor ülkemizde arkadaşlar. Gerçekten en üst mevkide olandan en alta kadar, sıradan vatandaşa, sokaktaki vatandaşa kadar bunlar oluyor, gözlemliyorum. Gerçekten hırsız hırsızlık yaptığının da farkında değil. Bu da çok ilginç. Ki diğerine daha çok çalanı hırsız diyor. O az çaldığı için hırsızlık olmuyor onunki. Mecburiyetten oluyor diyor. Herkes kendince bir anlamları yüklüyorlar. Hırsızlığın anlamı değişiyor. Yani birçok kelimenin anlamını değiştiriyoruz ülkemizde ki standart olmaması, kuralların olmaması belki bunda etkendir. Bilemeyeceğim. Ama dediğim gibi siz de benimle aynı fikirde misiniz? Bakın en yukarıdaki devleti yönetmeye aday olan veya yönetenler, bunlar da bunun içine dahil diye ben öyle gözlemliyorum. Haberlere güvenerek, tabii medyada yapılan haberlere güvenerek, belki onlar iftira atıyor. Artık neye inanacağız? O yüzden diyorum hırsız hırsıza hırsız diyor. Sırrı Süreyya Önder hala daha arkadaşlar milletvekili biliyorsunuz. Hala yoğun bakımda, bir haftadır yoğun bakımda, uyandırmadılar muhtemelen, öyle biliyorum en azından. Umutlular ama muhtemelen bir umut yok. Bunu ailesi falan duymasın. Moral bozmak için demiyorum elbette. Yakınları, sevenleri duymasınlar. Duymalarını istemem. Böyle konuşmalar bizim toplum olarak iyi değil ama gerçekler böyle. Doktorlar da gerçekleri konuşamıyorlar bizde. Bir umut bizde, çıkmayan candan umut kesilmez denir ama elbette doğrudur.
belli başlı şeyler için. Ama görünen o ki yaşatılsa bile muhtemelen beyninin büyük bir kısmının zarar görme ihtimali yüksek. Elbette ben bir doktor olarak bunları konuşmuyorum ama öyle diyorlar. Arkadaşlar hazırlıklı olması gerekiyor yakın. Umarım sağlıklı bir şekilde hastaneden yürüyerek çıkar bu milletvekili. Gene <laughs> İmamoğlu'nun videoları çıktı. Kameralar bantlanmış, bavullar içinde bir şeyler götürülmüş, getirilmiş, bir şeyler yapılıyor. İmamoğlu'nun politik hayatı silindi arkadaşlar. Şimdi başkası tarafından bilerek mi silindi onu bilemeyeceğim. Ama kendi kendine silmiş olabilir bu şekilde. Eğer doğruysa bu yapılan haberler arkadaşlar, bir şey diyemeyeceğim. Ama sonuçta öyle ya da böyle İmamoğlu'nun politik hayatı sona erdi. Muhtemelen sona erdi yani. Bundan kurtulması kolay değil. TürkSat 6A uydumuz kullanıma alındı. Biliyorsunuz epey bir 3-5 ay önce olacak herhalde veya bir ay önce bilemeyeceğim. Uydu atılmıştı. İlk defa yerli, yani kendi mühendislerimizin, kendimizin yaptığı bir uyduyu biz gönderdik. Umarım bundan sonraki sefere de kendi roketlerimizle göndeririz uydularımızı. Öyle umuyorum. 5,5 milyara insana hitap edecekmiş. Yani 3,5 milyardan 5 milyara hitap edecekmiş bu uydunun kapsama alanı Hindistan'ın tümü olmak üzere Malezya, Bangladeş oralara daha fazla etki edecek. Etkimiz artacak. İyi bir şey. Bazı yorumlar okudum. Darısı işte uydu fırlatması, biz fırlatalım falan filan. Diğerleri işte hırsızlık suçluyor. Halkımıza ne faydası var falan filan diyerekten yorumlar yazdı. Bu yorumlar beni pek ilgilendirmiyor. Seviyesiz yorumlar arkadaşlar bunlar. Armutla elmaları elbette karıştırmamak gerekiyor diye ben düşünmek. CHP'nin olağanüstü kurultayını iptali talebiyle açılan davalar da birleştirilmiş. Yani demin de demiştim, İmamoğlu ile ilgili bu haber gene İmamoğlu'nun politik hayatı durumda çok fazla suçlama var işte. Birinden yırtsa diğerlerinden yırtamaz. 7 tane suçlama var bildiğim kadarıyla. Belki iki ana başlık altında toplanmış vesaire ama 7 tane bildiğim kadarıyla şantajdır vesairedir, yolsuzluğudur yapılan suçlamalar bunlar ve İmamoğlu'nun ifadeleri eğer basına yansıdığı gibi ise İmamoğlu soruları cevap dahi vermiyor. Yani ben bununla muhatap dahi olmuyorum vesaire vesaire gibisince benzer ifadeler vermiş ama bu ifadeler onu daha da zora sokar. Ben öyle düşünüyorum artık. Böyle kısa bir video yapmak istedim. Finlandiya'da öyle Türkiye ile ilgili deprem haberleri var. Onlar şimdi başlık olarak anlatılıyor, yazılıyor, çiziliyor. Bir de Fin medyası arkadaşlar ücretli. Finlandiya'da her şey ücretlidir. Küçük ülke, bu şekilde gelirlerini oradan buradan sağlamaya çalışıyorlar. Öyle diyebiliriz. Bize benzemiyorlar. O yüzden orada habere ulaşmak da biraz yurt dışında olunca biraz zorluk çıkartıyor, zor oluyor. Fin televizyonunu veya medyasını dahi izlemek mümkün değil bizdeki gibi. İşte bizim uydumuzun, kendi uydularımızın olmasının yararlarını görüyoruz arkadaşlar. Bunlar çok ama çok iyi bizim için, bizim halkımız için. Neyse, kısa bir video yapmak istedim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.